Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybeden din alimi Mustafa Sungur'un cenaze törenine katıldı. Fatih Camii'ndeki törende Mustafa Sungur'un ailesinin yanı sıra Avrupa Birliği Bakanı Egemen Bağış, İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin'le öğrencileri ve sevenleri de hazır bulundu. Cenaze namazını Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez kıldırdı.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Ardından cenazeye katılan on binlerce vatandaştan helallik alındı.
Haklarınızı helal ediniz.
Başbakan Erdoğan, Sungur'un vefatından duyduğu üzüntüyü dile getirdi.
Şu anda ebediyete uğurladığımız Mustafa Sungur abimize zaten az önce Diyanet İşleri Başkanımızın ifadeleriyle haklarınızı helal ettiniz. Hakkımız helal olsun. Orada hiçbir endişe taşımıyoruz. Ve ömürleri boyunca gerçekten bu gök kubbe, gök kubbede hoş bir sada bırakma uğruna onlar çok büyük mücadeleler verdiler. Çok ciddi ezalar, cefalar çektiler. Ve bu ezalar, cefalar inanıyorum ki şu anda işte onların yanında götürdükleridir.
Konuşmanın ardından Başbakan Erdoğan'la sevenleri Mustafa Sungur'un tabutuna omuz verdi. Mustafa Sungur'un cenazesi Eyüp Mezarlığı'nda defnedildi. Başbakan Erdoğan ise daha sonra Fatih Belediyesi'ni ziyaret etti.
Please stay on the line. Lütfen hattan ayrılmayınız.
Nereye inmiş şimdi ya?
Please stay on the line. Lütfen hattan ayrılmayınız. Please.
Evet, alo. Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Sayın Başkanımız. Ee, İyi elhamdülillah.
Hüsnü abi nasılsınız?
Size de iyi, iyisiniz inşallah. Sizin, siz, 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 siz de Allah razı olsun.
Elhamdülillah, elhamdülillah gayet iyiyiz.
Bir, bu bayram, yani bayram hükmünde olan bu şeylerin tebrik için e, hasrettim. Kusura bakmayınız. Size, e, görüşmek için.
Estağfurullah.
Allah bütün, bütün dünya, bütün alem İslam co coş, coşuyor yani bu şeyine inşallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Zaferinizden. Ve tabii sizin böyle uygun şartlarda yap ve zaman zaman böyle yapmanız var. Birdenbire ya, ya, tam uygun şekilde Allah razı olsun size çok dua ediyoruz. Bu hareketiniz hem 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 hem, hem, hem alem İslam için uygun bir tavır oluyor. E, ruhanca alkışlıyoruz. Bütün ruhunu alkışlıyoruz. Bizim kardeşler beraber, cemaatla inşallah.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Allah sizi daima muvaffak etsin inşallah. Daha çok zaferler edilsin.
Amin, amin, amin inşallah.
Duamız inşallah. E, hanımefendi beraber evet.
Alemi, alemi İslam'ın inşallah intibahına, ittihadına vesile kılsın.
İnşallah. İnşallah. Evet, bizim beslem bu evet.
Hem, hem aile hep, hepinize, evet, evet.
Biliyorsun bunlar, bunlar üstadın da en büyük arzusuydu.
Evet. Evet, öyle öyle. Allah yerine getirir, size tebrik ediyoruz. Ben, ben yazdım bir mektup, geldim önce ulaşmıyorum da o mektubu biraz da gayrim açık açıkladık, anlattık. Mektup yani ulaştım mı ben ulaşmadım acaba? Zatında mektup göndermiş Hasan Bey, Hasan Bey'e.
Ne zamandı, ne zamandı?
Bu, bugün, bugün, bugün yeni gönderdik. Herhalde ben Hasan Bey ben tam takdim ederim dedi.
Ha, gelmemiştir.
Evet.
Hasan yanımda, gerçi ben yarın Hasan'dan onu öğrenirim.
İşte biraz daha geniş derdim şimdi çok, çok konuşamıyoruz telefonda. <laughs> Orada bir de anlatmıştım size. Yani,
Tamam.
bayramımız, bugün bayramımızı, şey, her şey, her şeyi intibamızı, zaferinizi anlatmıştım orada. İnşallah tebrik ediyoruz hocam, bütün arkadaşlarla beraber. Her zaman size dua diyoruz. Her zaman size canımız feda olsun.
Allah razı olsun.
Her zaman size hakikaten samimi Allah, Allah için sizi seviyoruz.
Allah, Allah razı olsun.
Allah için seviyoruz sizi.
Allah razı olsun.
Sizi seviyoruz.
Hiç şüphemiz yok.
Benim, benim, benim hıfzı, benim bizim hıfzı Zahit, o, o da burada yok ama o da, o da gelmek istedi.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Tabii görüşüyor. Hep bütün kardeş cemaat ayrı ayrı burada gruplarımız olanlar selam ediyorlar size.
Sayın Cumhurbaşkanımız çok
Ben
Ve aleykümselam.
selam ederiz. Ellerinizden öperiz.
Bizden de selamlar inşallah.
Selam ve hürmetler. Allah razı olsun.
Ve aleykümselam. Ve aleykümselam.
Bayramınızı tebrik ederiz.
Allah razı olsun.
Bütün, bütün İslam aleminden tebrikler, mektuplar geliyor Sayın Cumhurbaşkanım.
Allah yar yardımcınız olsun.
Dünyanın her tarafından.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Evet.
Sevinç gözyaşlarıyla dualar ediyoruz.
Yapacağımız çok iş var.
İnşallah.
Sağ olun. Sağ olun.
Yapacağın çoğu işler hep, hep dua ediyor.
Allah razı olsun.
İnşallah. Muzaffer
Efendim, hayırlı mübarek olsun. Aleykümselam efendim. <laughs>
Hayırlı mübarek olsun inşallah.
Amin inşallah. Teşekkür ederiz.
Dualarınız, gayretleriniz Rabbim de elhamdülillah nusretini gönderdi ve bugünlere geldi.
Elhamdülillah hakikaten nasıl bayram yaptık. Bugün akşam namazını Ayasofya'nın önünde kıldık. <laughs> Size de dua ettik. <laughs> Elhamdülillah. Doğrusu ilk defa e, bir Sungur abinin vefatından sonra e, bizi davet etmiştiniz. E, orada söylemiştiniz bir zemini hazırlanması lazım diye. Ve hakikaten hazırlandı, hazırlandı, hazırlandı ve geldi elhamdülillah. Allah razı olsun. Nasıl dua edeceğimizi bilemiyoruz.
Allah razı olsun.
Burada arkadaşlar var, beraberiz. Sait Bey.
Kardeşlerime çok çok selamlar inşallah.
Aleykümselam. Bizden de herkese hürmet ederiz, selam ederiz. Ve